Esenlikler, merhaba arkadaşlar. Ben YazıYolcusu. Bildiğiniz üzere bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Yeni Türk Alfabesi adıyla Latin harflerine geçmiş olduk. Ee, peki o dönemde ilk çıkan yayınlar nasıldı ve e, toplum olarak da bu e, harf devrimi geçişini nasıl sağladık, nasıl öğrendik, nasıl çalışmalar yürütüldü? Harf devrimi bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları arasında tartışılıp sonuçlandığı düşünülmekte. Ve fakat dil bilimcileri, filolog olan hocalarımız, arkadaşlarımız bilirler ki harf devrimi özellikle Tanzimat'la ağırlık kazanan bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz kırklı yıllarda itibaren konuşulmaya, tartışılmaya başlanmıştır. Ve süreç bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına doğru geldiğinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk vesilesiyle Latin harflerine geçmiş olduk. Peki o dönemde bu geçiş nasıl sağlandı? Resmi belgeler nasıl oldu? Toplum nasıl öğrendi? Döneminin müderrisleri tarafından bin sekiz yüz otuz kırk yıllarında tartışılmaya başlayan ve <clears throat> anlatımları söz konusu olan bir takım toplantılarda hep bahsedilen harflerin Türkçenin uyumsuzluğu, Arap harflerine Türkçenin uyumsuzluğu gibi düşüncelerden dolayı yola çıkılmış idi. Şimdi ben kitabı tanıtmak istiyorum konuya çok derinlemesine inmeden. Bu devlet matbaasında basılan ilk bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına ait kitap. yirmi dört sayfadır, beş bölümden oluşmakta. Halk dershanelerine mahsus Türk alfabesi. Yani biz bu kitapla e, Türk toplumu içerisinde bizler yeni Latin harflerini e, bu e, çalışmayla öğrenmiş olduk, başlamış olduk. Şimdi şurada Osmanlı Türkçesiyle halk dershanelerine mahsus yazıyor. Burada Türk alfabesi yazıyor. Yani bu e, Türk alfabesi daha öncesinde Türk elifbası diyorduk. Sonradan Yunanca olan alfabe kavramıyla anlatmaya, konuşmaya başlamış olduk. Yazmaya başlamış olduk. Daha doğrusu alfabeyi elifbadan alfabe olarak adlandırmaya başladık. Alfabe Yunanca'nın alfa ve vita, beta kelimesinden ilk iki harfinden alınarak alfabe adıyla gelişmiştir. Nasıl ki elifba derken ilk harflerin adıyla anılıyor ise. Şimdi şu gördüğünüz yazı biçimi arkadaşlar Rika ve Türk yazı biçimidir. Yani bu yazıyı biz Türkler geliştirdik. Türklere ait milli bir alfa yazı biçimidir. Türk Dili Encümeninin karar ve tensibi ile tertip edilmiştir. Encümen komisyon anlamında, tensip ise uygun, münasip anlamlarında ve devlet matbaası tarafından uygun görülerek halk dershanelerine tavsiye ediliyor ve Latin harflerine, Latin harflerini öğrenmeye başlamış oluyoruz. beş bölümden oluşuyor demiştik. Şimdi öncelikle matbaa harfleri veriliyor. Sonra sadalı harfler, sadasız harfler. Sadalı harfler ses, sesli harfler oluyor. Sadasız harfler ise sessiz harfler oluyor. Burada tanıtımı yapılırken, öğretimi yapılırken önce Latin harfleri veriliyor. Mesela A harfi. Hemen altında telaffuz biçimiyle yazım şekli var ve e, parantez içinde de A harfinin kullanım biçimi yer almış. Dolayısıyla burada al yazıyor. O harfi telaffuz biçimi, O harfi e, yazılış biçimi, kelime içerisinde yazılış biçimi veriliyor. Şurada bir şey söyleyecektim, unuttum. E, alfabe yazılış biçimi böyledir. Kimileri Elif Ba diye okuyor bunu. Arkadaşlar Elif, adınız Elif ise Elif harfiyle, yani böyle yazılmıyordu. Elif şöyle. Elif buraya kadar Elif oluyor. Adınız Elif ise böyle yazılıyordu. Elif Ba da buraya bir ba ekleyerek. Dolayısıyla Elif Ba'nın yazılış biçimi bu şekildedir. Alfabenin yazılış biçimi böyledir. Bu karıştırılmasın. Şimdi birinci bölüm harfleri anlatımı demiştik. İkinci bölümde bütün harfler tek tek veriliyor ve kelime içerisinde kullanım biçimleri veriliyor. Şimdi Latin harfleri ve Osmanlı Türkçesiyle yazım biçimleri var. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Bugün yeni bir Osmanlı Türkçesi öğrenmeye başlayan arkadaşlar ne yapıyorlar? Latin harfleri karşılaştırmalı olarak öğreniyorlar. Latin harflerini araç olarak kullanarak Osmanlı Türkçesi öğrenmeye başlıyoruz. Göktürk harfleri öğrenmeye başlayan arkadaşlar yine Latin harfleriyle ses değerlerini yazıyor ve böylelikle öğrenmiş oluyorlar. Dolayısıyla buradaki mantık da bildiğimiz alfabeyle anlatarak Latin harflerini öğreniyoruz. Şimdi A harfi. Kelime içerisinde kullanım biçimi kal. Diyor ki bak Latin harfleriyle kal böyle yazılır. Hemen altında da Osmanlı Türkçesi dediğimiz kal ile yazılıyor. Bu arada Osmanlıca diye bir dil yoktur. Bu herkesce artık biliniyor. Osmanlıca dediğimiz yazının özgün biçimi önceden Lisani Türki yahut Türki lisanı, yani Türk lisanı olarak anlatılıyor, geçiyor idi. E, dolayısıyla şurada kal yazıyor. E, eski yazıyla kal, eskimeyen yazımız diyelim. E, ben Göktürk ve Osmanlı Türkçesine özellikle eskimeyen yazımız diyorum. Kal. Burada bak yazıyor Latin harfiyle. Hemen altında karşılaştırmalı bak. Yani bir, bir alfabeden diğerine geçiş yaparken hangisi biliniyor ise onunla öğreniyoruz. Tercümelerde, çevirilerde yaptığımız gibi. Bütün harfleri bu, bu şekilde veriyor ikinci bölümde. Şurada dikkatimi çekti. Filolojiyle uğraşan dil bilimi arkadaşlarımız, hocalarımız daha iyi bileceklerdir.
E, G, H ve şurada K, H tanıtımı yapılıyor. Bu mesela K, H mefkure derken şurada mefkure yazıyor. K, H yazılış biçimi veriliyor. İlk zamanlarda bu şekilde anlatımı yapılmış. Özellikle K, H ve G, H sözleri yan yana geldi. Mesela güya, rüzgar. Rüzgar derken rüzgar, yani G, H yan yana geldiği zaman telaf, Türkçe telaffuzda H düşmesi olur. Rüzgar diyoruz. Dolayısıyla bu şekilde arkadaşlar ikinci bölüm harfleri ve e, kelime kelime anlatarak anlatımı yapılmış. Hal, hak, her hemen altında Osmanlı Türkçesiyle yazıyor. Yani e, hangi alfabe geçerseniz bildiğiniz alfabeyle onu öğreniyoruz. Mantık bu. Devam ediyoruz. Burada bütün harfleri veriyor. Üçüncü bölüme geçtiğimizde tekrar A harfinden örnek veriyor. Mesela Ali diyor. Yazılış biçimi bu şekilde. Ahmet, Ahmet, Ankara, Ankara. B harfinden örnekler veriliyor. Bu şekilde her birine örnekler anlatıyor. Mesela G, Galip yazılış biçimi, e, Halit, Hakkı gibi. Üçüncü bölüm demiştik. Üçüncü bölüm bu şekilde sonuçlanıyor. Şimdi arkadaşlar şurada birkaç örnek aldım. Ee, harf devrimine geçtiğimiz zaman ilk zamanlarda Latin harfleri tam anlamıyla oturmuş değil. Yani bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuzda Latin harfleri tam anlamıyla doğru doğru yazım biçimine ulaşmamıştık. Latin harfleriyle doğru yazabilme yazım geleneğimiz bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz ellilere kadar devam etmiştir. Yeni harflerin üretilmesi, türetilmesi oluşmuştur. Mesela burada Latin harfleriyle mazhar yazılmış. Fakat Osmanlı Türkçesiyle mazhar yazıyor. Dolayısıyla e, Osmanlı Türkçesiyle doğru yazarken Latin harflerinde gördüğünüz gibi mazhar yazılmış. Yani Latin harfleriyle yazma geleneği hemen bir yıl içerisinde e, oturmamıştır. Bunun da burada bir takım <clears throat> e, hata gibi görünüyor ama burada aslında hatadan ziyade Latin harflerine geçiş sürecimizde bir takım e, yazım biçimlerinin oturma sürecidir diyebiliriz. Mesela e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk küçük K harfi kullanmazdı. Nihal Atsız küçük K harfi kullanmazdı. Büyük K ile yazarlardı kelime içerisinde gelse de. Mesela İsmet İnönü e, büyük T harfini kullanmazdı. Küçük T ile yazardı Latin harfleriyle. Yani e, bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar bu yazım geleneğimiz e, özellikle <clears throat> müderrislerimiz, yani öğretmenlerimiz olsun, ilim adamlarımız, aydınlarımız tarafından da e, yazım biçimi sağlanmış oluyordu. Yeni yeni düzene oturmuş e, oluyor idi. Dolayısıyla e, yazıyla, dille uğraşan arkadaşlarımız özellikle e, Cumhuriyet dönemi basılmış olan eserleri de inceler, incelerlerse hem Türkçenin o dönemdeki sürecini, neler yaşadığını gayet e, çok açık bir şekilde görebilirler. Öneriyorum ben bunu.
Şimdi dediğim gibi Osmanlı Türkçesi mazhar. Mesela Osmanlı Türkçesinde Mustafa yazı, yazılırken fa derken Y ile bitiyor. Y aslında bildiğiniz gibi Türkçe'de hem Y hem I, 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 I anlamına geliyordu. Dolayısıyla Mustafa yazarken sonunda Y ile yazılır Osmanlı Türkçesiyle. İşte burada mesela Rıza. Rıza yazarken I, I ile verilmiş. Riza denmiş mesela Latin harfleriyle. Yani bu bir süreçtir. Bu süreç içerisinde bunlar kararlaştırılıyor. Daha sonra yazım geleneği Latin harfleriyle oturuyor. Şimdi diğer bölümde atalar sözleri. Şimdi atasözü diyoruz biz bugün. O zamanlarda atalar sözleri, atalar sözü diye geçiyor idi. Mesela şurada ne, ne not almışım? Hı. on yedinci atasözünde mesela sabır ile koruk helva olur. Yani sabır ile koruk helva olur. Atasözünde sabırı arasında ı harfi yok. Neden? Çünkü Osmanlı Türkçesinde sabır, sat, B, R harfiyle yazılıyor. Dolayısıyla kelimenin kökeni olarak direkt e, alınmış. Sabır ile koruk helva olur. Şimdi Türkçe ve e, Türkçe kullandığımız dilin ve e, Arap harflerinin kullanım biçimleri arkadaşlar, e, ben e, Kur'an-ı Kerim'i tecvid, tecvid usulüyle de okuyabildiğim için sadece e, Arap harflerinden esinlenme gibi görülmesin. Kur'an'ın etkisi, yani Arapçanın da etkisi var elbette. Ve fakat tecvid kurallarının da bir büyük bir etkisi vardır. Bu bakımdan tecvid, Kur'an-ı Kerim'i tecvidli okuyan arkadaşlarımız Türkçenin bir takım farklılıklarını çok daha iyi göreceklerdir. Yani sadece Arap harflerini okuyup yazmak değil, e, tecvidi de bilirseniz Türkçenin etkisi arasındaki farkları da görebiliyorsunuz. E, şimdi <clears throat> diğer bölüme geçelim. Diğer bölümde artık Latin harfleriyle anlatıma başlanıyor. Mesela bir şiir veriliyor. Burada Rumeli'ne Nasıl Gittim adlı şiiri anlatılıyor. Şimdi ben bu kitabı inceledim. İçerisinde bir şey dikkatimi çekti. Kesme işareti henüz bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bu kitapta en azından kullanılmamış. Yani Rumeli ne derken normalde nasıl yazarız günümüzde? Rumeli kesme işareti ne diyoruz değil mi mesela? Veya İstanbul'a derken İstanbul kesme işareti A kullanıyoruz. Bu kitapta hiçbir şekilde kesme işareti göremedim. Bu diğer döneminin kitaplarına da bakmak lazım. E, kesme işareti gibi e, bir takım çizimlerin kesik çizgi, virgül, noktalı virgül, özellikle Şemset, e, Şems, hmm, e, ismini hatırlı e, şey yapmadım. Evet, şimdi e, Rumeli'ne nasıl gittim? Yani şunu söyleyeyim, bu kitapta e, kesme işareti henüz yok. E, şimdi devam edelim. E, Mesela burada <clears throat> evet. Şimdi bir şey daha var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Burada Nasrettin Hoca'nın e, fıkralarına da yer verilmiş. Yani yeni Latin harflerini okumaya başlayanlar için bir metin olarak düşünün bunu. Mesela varmış, termiş, istermiş e, gibi, adamsın gibi kelimelerde kesik çizgi kullanılarak yazılmış. Bakın varmış, istermiş. Arada küçük bir kesik çizgiyle belirtilmiş. E, sonradan günümüzde bu kalktı artık. Birleşik yazıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. En sonda muhtelif şekilleriyle alfabemizdeki harfler deniyor. Muhtelif şekilleriyle alfabemizdeki harfler Osmanlı Türkçesiyle. Şimdi arkadaşlar şekilleriyle, kesik çizgiyle yazılıyor idi ilk zamanlar Latin harfleri. Bunun nedenlerinden biri, bakın Osmanlı Türkçesiyle baktığımızda şekiller Y, L, H var. Yani şekiller ile diye geçiyor. Günümüzde biz nasıl, nasıl diyoruz? İki türlü kullanıyoruz. Şekilleriyle derken R'yi Y'ye vurduruyoruz. Şekilleriyle yapıyoruz. Yahut Y harfi ayrıca I ve I okuttuğu için şekilleri veya şekiller ile diye de söyleyebiliyoruz. Yani Osmanlı Türkçesi kullanım biçimini bilirseniz şekilleriyle veya şekiller ile neden böyle bir yazdığımızı daha iyi anlıyorsunuz. Dolayısıyla bu E, dilimiz hem yazıyı etkilemiştir, yazılar da dili de etkilemişliği vardır. E, daha öncesinde Uygur Türkçesi, yani e, Uygur yazısında, Göktürk yazılarında da bu tür farklılıklar, e, olumlu olumsuz gibi bize gelen bir takım mesel, meseller var. Meseller, daha önceden meseller diyorduk. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi şu tablo arkadaşlar, e, bu internet ortamında görsellerde çokça karşınıza çıkar. Özgün biçimi işte bu kitapta yer almakta. Yani önce el yazımı biçimiyle verilmiş şu kısımlar, sonra matbaa baskısı dediğimiz, matbaa yazısı yahut matbu dediğimiz harfleri anlatıyor. Bu A'dan Z'ye tüm harflerimiz. Şimdi ben burada bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bakın, Türk alfabesi levhası diyor. Alfabesi levhası, evet. Türk alfabesi levhası. Ee, şurada yazı harfleri diyor. Yazı harfleri. Yani yazı harflerinden kastettiği, hani el yazısı diyoruz ya, işte onu kastediyor. Burada matbaa harfleri diyor. Bunlar da matbaa harfleri. Yazı harfleri, matbaa harfleri. A'dan Z'ye. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, yirmi dokuz harf var diyoruz değil mi? Arkadaşlar günümüzde yirmi dokuz harf yok. Günümüzde kırk beş harf var. Yani günümüz Latin harflerinde kırk beş harfimiz var bizim. yirmi dokuz harf deyimi ses değerleri yirmi dokuz. Şimdi ne demek istiyorum? Bakın tekrar ediyorum. Günümüzde kullanmakta olduğumuz yeni Türk alfabesi Latin harfleri yirmi dokuz harften değil kırk beş harften oluşur. Bu ne demek? Ses değerimiz yirmi dokuz harftir. Fakat biçim olarak kırk beş harftir. Hemen bunu açıklıyorum.
Bakın büyük A, küçük A. Yani e, büyük A yazarken böyle, küçük A yazarken bu şekilde yazıyor. Dolayısıyla iki tane A harfimiz var bizim. Büyük B, küçük B. Bakın burada yani iki tane A harfimiz var, iki tane B harfimiz var. C harfi biçim olarak aynıdır. Şimdi bu söylemiş olduğum dil biliminden ziyade yazı bilimine girer arkadaşlar. Bu ya benim alanımda yazı bilimi olduğu için bu bunu söylemem gerekiyor. Ee, Latin harflerimizde kullanmakta olduğumuz yirmi dokuz harf değil, kırk beş harf vardır. C harfi tek harf olarak sayıyoruz arkadaşlar. Çünkü biçim olarak aynıdır. Ç harfi tek biçim olarak sayıyor, tek sayıyor. Fakat D harfi küçük harfi farklı, büyük harfi farklı olduğu için bunu iki olarak adlandırmamız gerekiyor. Dolayısıyla e, bu şekilde kırk beş harftir. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi e, burada bir şey daha var. Biz bütün bu harfleri e, olduğu gibi e, İngiliz alfabesinden, Alman alfabesinden olduğu gibi almadık. Ne vardı arkadaşlar? Mesela Ü ve Ö harfinin Almancadan alındığı düşünülmekte. Üstünde nokta var. Normalde O harfinde, U harfinde nokta yok. Yani Latin harflerinin milattan önceki ikinci yüzyıl asıl temelinde Y, Z harfi yok. Ö, Ü harfi yok, İ harfi yok. Bunlar Latin alfabesinin kökeninde olmayan fakat günümüzde işte bu nedenle yeni Türk alfabesi dendi Cumhuriyet döneminde. Yani mesela Ç, R, Ç, R, Ş dediğimiz harfler Latin alfabesinde yok. Bunlar Türkiye Türkçesinde Cumhuriyet dönemimizde Türkiye Türkçesine uyarlanmış harflerimizdir. Dolayısıyla işte bu Türk alfabesi içerisinde yer alır. Yani e, nasıl ki Osmanlı Türkçesinde de öyleydi değil mi? Mesela örnek veriyorum. Arap harfleri de S, H, Z, D, Z, Gayn harfleri Arap nebat harfleri içerisinde yoktu. Araplar ne yaptı? Kendi dillerine uyarlamak için nebat harflerinden alıp S, H, Z, D, Z, Gayn harflerini türettiler. Dolayısıyla İran, Farslar ne yaptı? P, Çim, J, Gef harflerini türettiler. Dolayısıyla Türkler ne yaptı? Eski, biz Türkler ne yaptık? Genizcil N dediğimiz N, G, Nef, Kafi, Yay dediğimiz harfleri türettik. Dolayısıyla Latin harfleri tamamen olduğu gibi başka bir dilden, başka bir yazıdan almadık. Türettiğimiz harfler var. Dediğim gibi Ç, Ö, Ü gibi noktalar türetilerek dilimize kazan, yazım dilimize kazandırılmıştır. Bunu da söylemek istedim ve devam ediyoruz. En son bitiminde burada fiyatı beş kuruştur diyor. Osmanlı Türkçesinde fiyatı beş kuruş, kuruştur. Kuruş derken gayın harfiyle yani kuruş diye geçiyor.
Günümüzde kuruş diyoruz artık. Şimdi fiyatı mı fiyatı mı? Şimdi arkadaşlar Osmanlı Türkçesiyle baktığımızda F, Y, A harfi var. Yani buraya fiyatı diye geçiyor. Günümüzde T D K'ya baktım. Y düşmesiyle fiyatı, e, yanlış söyledim. E, T D K'da Y olarak gösteriliyor T D, e, fiyat kelimesi. E, eski Türkçe'de yazılış biçimi F, Y, A. Dolayısıyla bu fiyatı diye okunuyor. Yahut fiyatı diye de okunma durumu söz konusu olmuş, olmuştur. Evet, kitabımızın kapağını da gösteriyorum. Tekrar Halk Dershane Mahsus Türk Alfabesi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında basılan ilk resmi e, kitap, e, Latin harflerinin tanıtımı. Türk Alfabesi, Devlet Matbaası bin dokuz yüz yirmi sekiz. Sonradan tabii ki yazım kurallarımız gelişti. E, günümüze kadar bu şekilde artık oturmuş oldu. E, sizinle paylaşmak istedim. Esenlikler diliyorum.